Onunla karıştırdım diyecektim. O evet ben dediniz.
Tamam benim işte. Evet.
Tamam karıştırmamışım o zaman, tanımıyorum.
Karıştırmamışsın.
Karıştırmamışsın. Free Marble benim global adım.
Aynen direkt.
Yaşlı.
Yok,
Serbest mermer normalde. Free Marble evrensel olan ismi.
Free Mumble tanımıyorum onu ama serbest evet hatırladım serbest.
Tabii serbest ne demek? Free. Mermer ne demek?
Mumble.
Marble. Free Marble.
Bilemem ben.
Ben Mumble anladım biliyor musun ilk başta?
Ey Allah'ım.
Ne bileyim. Öyle.
Bele.
Ben şunu koyup geliyorum, tamam mı?
Gidelim.
Beleş mermer de olabilir aslında.
Ne olabilir?
Beleş mermer.
O free.
O da free.
Ne?
O da free.
Mesai dışındaki bir memura sertçe bir şekilde tokat atarsak veya paspasla vurmak suretiyle sopayı suratına getirirsek sıkıntı oluyor mu?
Mesai dışı.
Yani sivil bir vatandaşı yaralamış oluyorsunuz.
Sonuçta mesai dışında.
Yani mesaide bir polis sayılmıyor. Doğru mu?
Mesaide bir polis mi görüyorsunuz karşınızda?
Çok iyi.
Eyvah.
Polis çağırın.
Senin götünü koparırım ha. Bana bak.
Hayır hayır hayır.
Tamam tamam.
Polis, imdat.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
İmdat polis.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Tabii bu şeyle olmadı da.
Ses tonuyla çok acıyormuşsunuz gibi olmadı veya korkuyormuşsunuz.
Pardon hanımefendi, siz polissiniz değil mi?
Evet.
Anladım.
Niye anladın Dündar?
Sonunda.
Yani o en son alo polis yardım çığlığından
Beyefendi mesaide mi görünüyorum ben?
Sen böyle sataşıyorsun ya bunlara. Yarın bir gün böyle eline düşeceksin.
Aha.
Tamam mı Dündar?
Yo, departmancak Dündar Bey'i çok
Senin götünü sikecekler.
Yok.
seviyoruz zaten.
Hayatta düşmem ellerine.
Ay inşallah düşmesin abi.
Yok, düşmem.